Ve ben bunu yenebilir miyim? Yani karşı tarafı bir tık sinir oldum da.
Bu mu? Bu. Bak bu.
Bu karşıdaki kişi değil. Yaptığım P K ve insanların bana desteği benim özgüvenim.
Ne yapayım?
Ben sanırım asla e, birlikte aynı ortama giremeyiz seninle.
Girmeyelim.
Çocuksun çünkü.
Çocuk muyum? Sen kaç yaşındasın?
yirmi dört yaşındayım ama yaşla alakası yok. Aynı yaşta olsak bile çocuksun.
Allah Allah.
Aynen.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Konuşmayı bilmiyorsun.
Hanımefendi.
Gergin biraz ya.
Uf, keşke gitsem. Kaba sakal da gitti.
İyi git istiyorsan.
P K'nın ortasında çıkmam ben. Farkında tek içtiğim şey su ve kahve.
Anladım.
Kaç? dört yüz otuz beş kişi beni izliyor ve e, chat okuyayım mı sana?
üç yüzde üç yüz on altı kişi de beni izliyor. Sabahtan beri sana mesela burada kötü yorumlar okuyorlar. Ben ne yapayım? Onlar dikkate mi alayım?
E, bana da senin hakkında kötü yorum yapıyorlar.
Tamam, ben onlarsız mesela seninle konuşuyorum.
Ben de onları ciddiye alarak konuşuyorum. Çünkü onlar benim iyiliğimi düşünür. Bence sen de chatini dinle biraz.
O zaman chatini dinlemem lazımsa ben seninle bir daha yayın yapmamam lazım.
Da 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 da. It's the one and only D O Double G. Da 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 da. You know what?